Urla'nın Malgaca Meydanı'ndaki Beğendik Abi Lokantası çevrenin vazgeçilmez lezzet duraklarından bir tanesi. Burada Handan Hanım'ın yaptığı ev yemekleri e, dillere destan. Hele bir tanesi var ki adı Urla Güveci. Onun tadına doyum olmuyor. Handan Hanım, neler var? Malzemelerini bir sayar mısınız bana bunun içinde?
Evet. Güzel bir dana eti, domates, bol domates, soğanı da dörde bölerekten, öyle doğrayaraktan değil yemeklik. Biber, patates ama biz onu koyuyoruz yani patatesi lezzet verir etin içinde, çok lezzetli olur. Önce güvecin altını zeytinyağına şöyle güzel bir yağlattırırız. Dörde bölünük soğanımızı etleri sıkıştıraraktan bol domates, patateslerimizi arasına, tuzu en üstte sıkmasın eti diye. En üstüne tuzunu koyarız. Yağını tekrar üzerinden gezdiririz. Sımsıkı kapatır. Buna kesinlikle su konmaz.
Hiç.
Hiç. Kara fırınında sıkı bir şekilde domates kendi suyunu, etin suyu bırakaraktan çok lezzetli bir tat çıkar ortaya.
Peki ne kadar kalıyor kara fırında?
üç saat en az. Urla, e, Türk ve Yunanlıların bir arada yaşadıkları dönemde İzmir'in ileri gelenleri Urla'ya sadece güveç yemeye gelirlermiş faytonlarla.
Hmm.
Perşembe günü öğleden sonra başlarmış gelmeler. otuz kadar fırın, otuz kadar da kasap. O kadar da meyhane varmış Urla'da.
Urla'da.
Hangi kasaptan seçeceklerse seçerlermiş etlerini. Fırına verirlermiş. Etleri piştikten sonra meyhanelere geçilirmiş. Sabahlara kadar bilhassa Bizim Urla'da dere vardır. Doğusunda yaşarmış Yunanlılar. Sabahlara kadar ışıklar sönmezmiş orada.
Güveç alemi yapıyor.
Güveç alemi yapılırmış. Tabii içki alemi de herhalde.
Urla güveç.
Meyhaneler olduğu için. Cuma günü de öğleden sonra faytonlarla dönüş başlarmış.
İzmir'e.
Evet. Bizim bu lokantamızın karşısında kara fırın varmış. Orada yine böyle bir yaşlı Urlalı. Oraya da yeni bir işçi gelmiş. Ama tüm fırınlar da bunun nasıl pişeceğini bilirmiş. Su koymazlarmış. Su koymuş. Onu almış, tezgahın üzerine boca etmiş. Ne yaptın amca demiş. Boyum yetseydi başından aşağı geçirecektim demiş.
<laughs> Boyum yeter.
Ama boyum yetişmedi demiş, şükret demiş.
<laughs> Su koyduğu için. Peki hangi mevsimde daha lezzetli oluyor?
Yani o kadar su konmaz.
Ee,
Şey, domateslerimizin tarla domatesi olduğu mevsimde.
yani yaz yaz ortasına doğru.
Yaz mevsiminde. Yaz mevsiminde.
Şeyiniz de meşhurmuş, öyle söylediler dostlarımız.
En, he, enginar.
Enginar dolmanız. Nasıl yapıyorsunuz onu?
Enginar dolmam da şöyle, tam şimdi mevsimi.
Kısacık bir.
Esasında onu da size ikram etmek isterdim. E, yapraklarıyla. Her yer öyle bilmez. Tam göbeğini doldururlar. Ama biz yapraklarıyla ve şöyle sıyıraraktan, elleriniz, parmaklarınız değerekten o şekilde yenecek. Yani çok lezzetli olur.